Grubumuzda bazı insanlar var. Onları da size göstermek istiyorum. Böyle geldi. Bir esti. Sonra bir baktım rüzgar bize doğru geldi. Öyle bir hoca ki Allah razı olsun ondan. Hocam?
Esselamu Aleyküm. Benden mi bahsediyordun? Hocam ben dedim kesin yine kendinden bahsediyorsun.
Kimden bahsedebilirim? Çok özür dilerim. Doğru, ben kendimden de bahsetmiş olabilirim. Esiyorum arada biliyorsunuz.
Bana bir şey mi soracaksınız?
Hocam öncelikle umremizle gittik, geldik, Resulü ziyaret ettik. Elhamdülillah. Nasıl geçti program?
Yani çok nasipli bir grup yoksa gerçekten Umre programı böyle bir şey mi? Ben de sizinle beraber deneyimlemiş oldum. Öncelikle sana ve Muhammed Emin'e çok teşekkür ederim. Muhammed Hocam zaten ilahileriyle bizi mest etti. Aşkımızı arttırdı. Muhabbetiyle aynı şekilde. Ve sizin genç dimağınızla, genç iman aşkınızla biz çok heyecanlandık. Benim talebelerim zaten şikayet etmeyi bilmezler. Ve sizin de böyle güzel ikramlarınız ve Resulullah'ın da güzel ikramlarıyla beraber bence çok güzel geçti. Yemeklerimiz harikaydı, otellerimiz güzeldi, yakındı. Hava çok güzel, yağmur yağdı. Resulullah çok güzel karşıladı bizi, Kabe çok güzel karşıladı. Rabbim gerçekten hak eden herkese nasip etsin. Başka ne diyeyim? <laughs>
Hocam son bir soru sormak istiyorum. Elhamdülillah Allah'ın ikramları oldu, Resul'ün ikramları oldu ama sizlere ensar karşıladı diye duyduk. Doğru mu acaba?
Bizi burada bir karşılama ile denk geldik. Yani şöyle bir karşılama diyeyim size. Hala konuşurken dilim tutuluyor. Çünkü ben yani basit bir ilahi veya bir zemzem ikramı gibi düşünmeyin. Öyle bir şey yaşadık ki burada. Bir anda bütün Medine halkı buraya dolmuştu. Sanki bütün tabiun, tebe-i tabiun buraya dolmuştu. Sanki Resulullah'ın torunları karşılandı. Yani ağlamaktan zaten çoğu talebem kendini zor toparladı. Bu bir sevinç, neşe sevinciydi. Allah bin kere razı olsun. Gül, zemzem ve tebessüm. Resulullah'ın karşılaması muazzamdı.
Hocam hemen mikrofonu iki tane
Çifte kumrularımız.
çifte kumrulara uzatmak istiyorum. Arafat'ta el ele tutuştular. Öyle çıktılar. Evet. Programımız nasıldı? Kaçtı mı?
Gelir şimdi valiz arıyor. Program muhteşemdi.
Elhamdülillah. Yani ne hissettiniz? Biz birkaç cümleyle almak isteriz bunları.
Bugüne kadar benim katıldığım organizasyonların bence en güzeliydi. Çok özveriliydiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hiç görmediğimiz yerleri gördük. Çok ilginç ve çok güzel anlar yaşadık.
Asla başka organizasyonla bir yere gitmeyeceğime emin olabilirsiniz.
Biz diyoruz ki buralardan ayaklarınız kesilmesin. Mekan fark etmez.
İnşallah.
Allah sizleri buraya daima çağırsın.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Şimdi grubun bir de şeyi vardı. Kına yapanı. Sürekli millete kına yapıyor. Baş parmağından hissettim onu. Gel bak, yakaladım bak. Bazen de otobüste uyuyakalıyordu. Zeki Hanım.
Hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam.
Z kuşağı.
Hem Z kuşağı hem de otobüste uyuyakaldı. Bir baktı otobüs gidiyor.
Gezmekten, yorulmaktan.
Gezmekten yorulmaktan.
Evet. O kadar çok gezdirdiler ki bizi maşallah. Gerçekten.
En nasiplisi de sizmişsiniz.
Evet, uyudum bile.
Uyudunuz değil mi? Allah yardımcınız olsun.
Amin. Harika bir deneyimdi.
Bir de grubumuzda bazı insanlar var. Birkaç kere Ravza ziyaretine girdiler. Nasipliler. Ben bilmiyorum ama ben sadece davet ettim. Aslında o benim davetim de değildi. Allah'ın Resulü davet etti. Ve onlar 2 defa girdilerse belki 3 de olabilir. Tam sayısını bilmiyorum. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Nasıl geçti program?
Çok güzel.
Bu kadarcık mı?
Evet, güzeldi.
Bir şeyler söylemek istemez misiniz?
Hakkınızı helal edin, çok güzeldi.
Bizden yana helal olsun ama dili tutuldu sanırım.
Yani anlatılmayacak şeyler yaşandı.
Elhamdülillah. Antalya'dan geldi. Bir gece havalimanında beklettik ama sabrına şahitiz hepimiz. İlknur Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Biz memnun kaldık. Allah Resulü de memnun kalmıştır muhtemelen. Bu kadar bayanı bir arada her isteğimizi yerinize getirmeye çalıştınız. Kaprislerimizi çektiniz en başta.
Estağfurullah.
Biz teşekkür ederiz. Programa gelince burada biz bir grup olarak kendi arkadaşlarımızla olduğumuz için ve beraber hareket edebildiğimiz için sizin programlarınız da en maksimum seviyede eğlenceli geçmiş oldu. İbadet noktasında da iki kez ben ümre yapma nasip oldu. Siz üç kez deneyimlettiniz arkadaşlarımıza. Güzel bir ümre hazırladınız. Nefesiniz, sesinize sağlık. Elinizden geldiğince yetişmeye çalıştınız. Biz memnun kaldık. Ben memnun kaldım kendi adıma. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bu arada kapris demişken biraz haklılar. Gelin diyorlar, gelmiyorlardı. Gidin diyordum, gitmiyorlardı. Bir türlü olmadı. Öyle bir hanımefendiyle karşılaştık ki. Kaçıyor yine. Her zaman kaçandı. Şimdi yine kaçıyor. Ama yakaladık sonunda. Ebru Hanım, nasılsınız?
Öncelikle ben Ebru değilim, Merve.
Bilerek yaptım.
Benim adım Merve.
Merve Kara'ydı değil mi?
Evet. Çok güzel geçti. Ben kendi adıma çok teşekkür ederim. Benim ilk umre deneyimimdi. He, iyi ki sizinle devam et, sizi seçmişim. Bu da bir nasip aslında. Nasip oldu. Arkadaşlarımızla çok güzel şeyler yaşadık burada. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ta nerelerden geldiler bir bilseniz. Şimdi yine birinin yanına gidiyorum. Bana daha demin dedi ki sürekli geliyorlar, gidiyorlar. Geliyorlar, gidiyorlar. Öğrenmek istiyorum. Ne geliyor ne gidiyor. Evet. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Daha demin dediniz ki geliyorlar, gidiyorlar. Kimler geliyor, kimler gidiyor?
Bu hal bir gidip geliyor ya, burada gün kavramı değişiyor, gece gündüz değişiyor.
Bundan bir hafta önce gün saymayı unutmuşum. İş yerindeki arkadaşlara soru soruyorum. Meğer pazar günüymüş. Cevap vermiyorlardı.
Doğrudur.
Bu kadarcık mı?
Ne diyeyim?
Nasıl? Turumuz nasıl geçti?
Ya turumuz herkes için çok özel ama benim için çarpı 2 diyorum.
Ben biliyorum ama o sizde kalsın bence.
Evet, kalsın o zaman.
Çok nasipliydi, çok. Evet, daha soracağız. Bitmedi. Muhakkak birilerini daha göreceğiz. Ve her şeyi anlatacağız sizlere. Ekranda kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saatlerce söylememe rağmen grubun kaybolanına vereceğim mikrofonu. Arafat'ta nasıl kayboldunuz?
Panik yapıp kaybettiğimi zannedip kayboldum hocam. Yani kaybolmamıştım. Kendimi kayboldum zannedip kaybedenlerden oldum. Çok heyecanlandım.
Biz bulduk ama sizi değil mi?
Evet hocam. Yarım saat bile geçmedi. O kadar kalabalığın içinde.
Peki turumuzdan memnun musunuz?
Çok çok memnunum.
Nasıldı?
Yani daha fazla konuşursam ağlarım ben. Çok ağlarım. Çok güzeldi.
Evet, elhamdülillah. Şimdi de grubumuzun en yakışıklısına götürüyor. Sizi seçtik.
Vallahi hocam siz varken beni seçmeniz biraz abest olmuş ama
Estağfurullah. Nasıl geçti turumuz?
çok güzel geçti, mükemmel. Her şey harikaydı gerçekten. Hem umre yaptık, hem gezdik, hem dolaştık, hem yedik, hem içtik, hem eğlendik, hem ağladık. Her şey vardı yani. İnanılmazdı.
Elhamdülillah. Bir de grubumuzun en yaşlısı var ama ben onu genç kabul ediyorum. Çünkü çok hızlı yürüdü. Bizden daha hızlı yürüdü. Bazen beni bile geçti. Evet Hacı Ana, nasılsın, iyi misin?
Ben orada sesim çıkmasın.
Çıkar çıkar sen konuş.
Çok memnunuz, Allah razı olsun. Hep sizlerden de hepimizden de arkadaşlar da çok memnunuz. Çok güzel yaptınız maşallah.
En hızlı sen yürümüşsün, doğru mu?
Yok, en sonunda ben.
Doğru doğru. Evet. Grubumuzun iki kişisi.
İki kişisi. İlk başta Umre'ye gelirken 9 günün az olacağını düşünmüştüm. Burada zaman kavramını kaybettim. Sanki aylardır buradaymışım gibi dolu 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 geçirtti hocalarımız.
Elhamdülillah.
İyi ki.
Bu arada ben ne zaman öğrendim biliyor musunuz? Hiranur mağarasına çıkarken.
Sanki melekler taşıdı hocam.
Meleklerin taşıdığını söylüyor. Bir de var ya, grup öyle birisi var ki her şeyi sordu. Yılmadı. Her şeyi sordu. Şimdi mikrofonu ona uzatmak istiyorum.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Bunu da sordu.
Hatırlayacağız. Balata spreyi.
Balata spreyi değil mi?
Evet, lekelere birebir.
Dün ben de gördünüz, hemen söylediniz ama yanınızda yoktu.
Yoktu. Umre'ye getiremedim.
Bir dahakine Umre'yi de getirin lütfen. Balata spreyi çok önemli.
Evet.
Nasıl geçti? Memnun musunuz?
Çok güzel geçti. Allah razı olsun.
Bu kadarcık mı?
Bu kadarcık.
Dilleri tutuldu.
Teşekkür ederiz hocam. Her şey için çok güzeldi. İnşallah Rabbim tekrarını nasip etsin.
Rabbim ayaklarını buralardan kesmesin. Devam edeceğiz. Sürekli bağıranlar. Hiç susmadı. Hep bağırdı. Evet, hoş geldiniz.
Keşke böyle tanınmasaydık.
Niye bağırdınız?
Ya aslında şöyle.
Şimdi bile bağırıyor, görüyor musunuz?
Hayır, sesim gür çıksın diye yapıyorum ben onu. Aslında bağırmadım. Bu bir iftiradır. Kesinlikle kabul etmiyorum. Bazen sesim farkında olmadan yüksek çıktıysa bu bağırmak sayılmaz bence. Bu kadar.
Evet, elhamdülillah. Turunuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gayet keyifliydi. Çok güzeldi. Benim için her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim. Evet.
Bir de tam zıttı. O kadar sakin ki hiç sesini duymadım. Hanımefendi.
Çok garip bir şekilde kardeşim olur kendileri.
Telefon, telefon. Telefonu kaybettiniz mi? Kardeşiniz.
Ablamın telefonuydu.
Ablası.
Telefonu bulamadık. Mekke'ye bir daha dönecek inşallah.
Ben kaybettim telefonum.
Peki sizler ne söylemek istersiniz? Şimdi bana bir taş getirdiler. Mekke'den taş çalmış.
<laughs>
Hemen yakaladım.
Ya bir taş bende kalsın.
Olmaz.
Neyse ben Ona emanet.
Taşı geri alabilir miyim?
Çok önemli bir soru soruyorum.
Taşı da aldım. Elhamdülillah. Artık hiçbir şey kalmadı. Oo, Erdoğan babanın veliahtı.
Evet, Tayyip bizim dede.
Senin dede mi?
Evet.
Hani göster bakayım.
Bu Hakan dede.
Tamam, bu Hakan Fidan.
Bizim amca.
Amcan.
Ondan sonra Tayyip bizim dede.
Oraya oraya ne? Tayyip Baba'ya göster. Tayyip Baba'ya göster.
Telefon çalışmıyor mu?
Bilmiyor ki.
Tayyip dedeye söyleyelim.
Evet.
Sana bir tane telefon göndersin.
Tamam. Biz hem bu hem bu.
Yap bakayım, kaldır.
Biz Bay Bay Kemal.
Bay Bay Kemal.
Bay Bay Kemal, Bay Bay Özkan Özal. Biz normal Pakistan. Yani adam diyor siz nereyle? Biz diyor biz Kasımpaşalı. Ne? Tayyip Kasımpaşalı ya. Onu seviyor, biz diyor biz Kasımpaşalı. Tayyip bizim dede. Ondan sonra Hakan Fidan bizim amca.
Evet, görüyorsunuz.
Bu bizim dede.
Tayyip Dede aşkı.
Ondan sonra Hakan Fidan bu bizim amca.
Görüyorsunuz Medine nelere kadir. Herkesi yakaladık. Herkesle görüşeceğiz inşallah. Takipte kalın.
İyiyim hocam.
Grubumuzun Lazidir kendisi.
Evet. Trabzonluyum.
Nasıl geçti program?
Çok iyi geçti hocam.
Ben güzel yapabiliyor muyum?
Ha buraya güzel sohbetler ettiniz, verdiniz bize. Çok hoş ettiniz gönlümüzü. Allah sizden razı olsun. Ben de size hamsi davası mı yapayım, ne yapayım?
Yemeden şiveyi kaptım Fatıma Hanım.
Demek yerseniz hocam ne olacak bilmiyorum.
Ben de Rizeli olacağım herhalde. Trabzonlu olamıyorum.
Hem Rizeli olun hem Trabzonlu olun.
Tamamdır. Bir de grubumuzun minik kızı var. Nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Nasıl geçti program?
Çok güzel geçti.
Şimdi nereye götürüyorlar seni?
Çarşıya geziyoruz.
Tren istasyonuna mı gidiyoruz?
Evet, tren istasyonuna gidiyoruz.
Tamam, biraz oraları gezelim. Oraları da görmüş olalım. Bir de...
Artisti.
Hayır hayır. Ekibimizde bir tane fizik hocası var.
Fizik hocamız.
Evet.
Kim idi hocam?
Arada otobüste bana bir şeyler söyledi falan. Ben duydum. Sesimi çıkartmadım ama ben de sayısalcıydım.
Fizik hocam.
Hocam nasılsınız?
Ben de Ege şivesiyle konuşma istiyorum o zaman.
Onu yapamayabilirim yani. Ben şu anda...
Bizim oğlan pek güzel oldu. Bu işler pek güzel oldu. <laughs>
Nasıl geçti programımız?
Çok güzeldi gerçekten, beklentilerimin üzerinde. Yani 5. gelişim olmasına rağmen beklentilerimin ve aklımda olmayan şeyleri yaşayarak çok güzel ve orijinal bir umre oldu benim için.
Peki bir şey sormak istiyorum. 5. gelişimiz dediniz. Daha önce hiç gitmediğiniz yerlere gittik mi?
Evet, en çok o zaten beni etkiledi şu anda. Hudeybiye'deki o mağara çok etkiledi mesela Peygamber Efendimizin tedavi olduğu, orası orijinal bir yerdi. Çarşı gezileri mesela şimdiye kadar hep böyle dini yerler, eğlence kavramını bu işin içine katmak çok güzeldi.
Bizler sadece biraz daha evet, ibadet konusu çok önemli. İbadetimizi yapacağız ama giderken Medine ve Mekke'nin de güzelliklerini oradaki halkımıza, dostlarımıza, eşimize, kardeşimize götürme niyetindeydik.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ve bunu vermeye çalıştık inşallah. Son durağımız olarak tren istasyonuna gidiyoruz.
Çok güzel bir tarz yakalamışsınız. Gerçekten bu tarzı devam ettirin. Özellikle gençler bu şekilde daha çok katılım sağlayacağını düşünüyorum.
Şimdi biz Medineli gençler olarak bunu yaparken şu hususa çok dikkat ettik. Dedik ki kendimize biz öyle bir şey yapalım ki biz farklı olalım.
Evet, evet. Bence de çok güzel oldu. Ve yaş grubumuza bakın. Kaç yaşındaydı? 12 yaşında ve ben de 53 yaşındayım. Geniş bir yaş grubuna hitap edebiliyorsunuz.
Biz herkesi genç olarak kabul ediyoruz.
Evet, ben de yani uygun düşünmüyorum.
Evet, grubumuzun... Bakayım. Evet, gel.
Yakaladım. Evet, grubumuzda kimleri yakaladık? Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim hocam. Çok iyiyiz. Çok güzel bir umre geçiriyoruz.
Elhamdülillah.
Yani beklediğimizin çok üstünde, çok daha güzel bir program geçirdik. Yani program sadece belli şeyler içerisinde değil, çok daha fazlası. Bu şekilde çok güzel geçirdik ve inşallah tekrarı nasip olur. Öyle.
Tekrarı nasip olur inşallah tabii ki. Ama şöyle dua etmek lazım. Rabbim benim ayağımı buradan eksiltme.
Rabbim benim ayağımı buradan eksiltme.
Amin. Böyle diyerek devam edeceğiz şimdi. Bakalım grubumuzda kimler var. Bir tane hemşiremiz vardı. Hemşiremiz burada. Sırayla geleceğiz. Kendisinin hemşire olduğunu söylüyor ama hiç kimseye bir şey yapmadı. Ben hala hastayım.
Ben reklam yapmadan yapıyorum.
Reklam yapmıyor falan filan böyle şeyler söylüyorlar ama kesinlikle ama kesinlikle ben hastayım. Grubun yarısı ölüyor.
İyileşmek istemeyene yapacak hiçbir şey yok.
İlaç içmek istemeyen bir ahaliyle birliktesiniz.
Umremizi iyi şekilde yapabilmek için bu bir süre ara verdik ve bütün tuşlara basarak her şeyi denedik.
Elhamdülillah. Peki umremiz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok çok güzeldi. İkinci umremdi. İnşallah yurt dışı programları da başka yaparsanız katılırız.
Daha önce de umreye gelmişsiniz. Peki daha önce geldiğinizde gitmediğiniz bir yerlere gittik mi?
Evet, Gars Kuyusu mesela. Ve daha bir sürü var. Hepsini sayayım mı?
Hepsini saymayın. Diğerlerine de sürpriz bırakalım. Şimdi amacımız size sadece bir umre yaptırmak değil. Evet, umre niyetiyle geldik. Umrelerimizi yaptık. Ama artı olarak biraz da kendimizden bir şeyler katalım dedik. Neydi bunlar? Bizler Medineli, Mekkeli gençler olarak sizlere daha fazlasını verebilmek için daha çok gezelim, daha çok görelim. Hatta bugün uçağa bineceğiz ama biz yine durmuyoruz. Ne yapıyoruz? Medine yakın çevre gezimizi yapıyoruz. Hemen önünüzde tren istasyonuna geçeceğiz. Ama geçmeden önce birini daha yakaladık. Evet. Güneş yok ama olsun. Gözlüğünü çıkartmayan, sürekli gözlüğünü takan. Akşam güneş var mı burada? Güneş hiç batmadı ki abi. Burada hep güneş var. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Teşekkürler elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Peki umremiz hakkında, turumuz hakkında, şirketimiz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kısaca söyleyeyim. Ben Yani benim tanıdığım, bildiğim insanların gittiği Umre'de duyduklarımın çok dışında, bambaşka, çok keyifli. Yaşadık, yaşamaya başladık Medine'de diyeyim size. Mekke önce tabii. Yani çok güzeldi.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz?
Her şey çok
Biz Mekke ve Medineli olarak insanları da Mekke ve Medineli yaptık. Evet. Gelin bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Umremiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani turumuz hakkında, gezilerimiz, gittiğimiz yerler, gördüğümüz yerler. Sizlerin de düşüncelerinizi almak isteriz.
Yani çok güzel bir organizasyondu. Çok eşsiz bir plan yapılmış. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ben başka şirketlerde, yani turlar da deneyimleyebilirdim. Fakat burayı tercih ettim ve çok da memnunum.
Elhamdülillah. Bir programın daha sonuna geleceğiz ama rahatsız etmeyelim. Telefonla konuşuyor. Bir tane yakaladım. Kitabını burada bırakmak istiyor. Araştırdım araştırdım, hiçbir şey bulamadım. Yani ama bulacağım. Daha zamanımız var. O kitapları burada bırakmak için çok mücadele ettiniz. Nasılsınız?
İlk andan son ana kadar. <laughs> İyiyim elhamdülillah.
Hala bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Peki umremiz hakkında, turumuz hakkında, firmamız hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben ilk defa geliyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten ruhani şekilde tam istediğim gibi oldu. Allah'ın bize ikramları oldu, bereketleri oldu. Yağmurumuz yağdı, güneşimiz vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördük. Tabii gördük diyemeyiz, hissettik inşallah. Çok mutluyum. Buradaki arkadaşlarımla da tevafuken bir araya geldik. O da beni çok mutlu etti. Hepsine teker teker teşekkür ederim. Güzeldi. Size de teşekkür ediyorum organizasyonunuz için. Ve Zeynep Hoca'nın da tabii yanımızda olması bizi çok mutlu etti. Arap kahvesini de çok beğendik. Evet, evet, onun için de tekrar çok teşekkür ederiz. Güllerle çok duygulandırdınız bizi. Sanırım hepimizin tam istediği gibiydi karşılanmamız.
Evet, neydi? Efendimizin emanetleriydi onlar. Bizler de Efendimizin emanetlerine sahip çıkmak için, onları burada ağırlamak için elimizden gelenin fazlasını yaptık. Şimdi biraz ara vereceğiz. Tren istasyonumuzu anlatacağız inşallah. Sonra devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Rahmetullahi ve berekatuhu. Grubumuzun en gencine mikrofonu uzatıyorum.
Evet.
Hoş geldin hanımefendi.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Biz iyiyiz de sen nasılsın?
İyiyim.
Ne kadar iyisin?
Uykum var.
Uykum var. Nasıl geçti program?
Güzel.
Eğlendin mi?
Evet.
Tekrar gelmek istiyor musun?
Evet.
Tamam, bize söyle olur mu? Resul'e söylemek istediğin bir şey var mı?
Tekrar gelmek istiyorum demek istemez misin?
Bekle beni, tekrar geleceğim de.
Tekrar gelmek istiyorum.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Allah utandırmasın, Rabbim bağışlasın. Evet, bir de hemen sözü annesine götürelim inşallah. Olsun olsun, birazcık bir şeyler söylesin. Hoş geldiniz önce.
Hoş bulduk.
Gidiyorsunuz.
Gidiyoruz, geldik gidiyoruz.
Nasıl peki? Hüzünlü müyüz?
Çok. İnşallah tekrar geliriz.
Allah tekrarını nasip etsin inşallah. Bizden bir isteğiniz var mı? Turumuzla alakalı herhangi bir isteğiniz olabilir. Nasıl geçti program, onunla alakalı olabilir. Bir şeyler söyleyin.
Çok güzel geçti. Çok memnun kaldık. Allah razı olsun hepinizden.
Allah sizden de razı olsun. Hemen babasına dönüyoruz. Bakalım baba neler söyleyecek. Evet, nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Neler yaptık?
Valla çok şey yaptık. İlk kez Umre'ye gelmiştik. Çok rahat geçti. Sayenizde değişik değişik yerleri gezdik. Yani Umre'mizi yaptık. Çok memnunuz.
Biz MedineliGençler biraz daha böyle işin detayına inmeye çalıştık.
Evet.
Sizlere de onu vermeye istedik. Elhamdülillah çok da güzel oldu.
Evet, bayağı sürprizler vardı. Hoşumuza gitti. <laughs>
Biz sürprizlerle yürütüyoruz işi. Hemen sözümüzü kesmeden grubun bir tane kaçakçısı var. Kaçakçı. Babası da büyük bir kaçakçıymış. Aileden gelen bir meslekmiş. Borsacılık yaptı.
Merhabalar efendim.
Böyle konuştuğuna bakmayın. Normalde böyle değildi.
Hocam.
Gördünüz işte.
Çok keyif aldım. Sabrım çok sınandı. Teşekkür ederim. Dört bir yana ekibine. <laughs> Her şey harikaydı gerçekten. Sağ olun. Bu arada atalarım olmasa o tuşlu taşlı kumaşları, kınaları çok görürlerdi de hadi neyse. Böyle Allah havale ediyorum yani.
Telefonları nasıl gönderdiniz şimdi? Bu Cidde'den çıkacaklar mı?
Hocam sırrımı veremem. Verirsem herkes bu işe girişir, karımı bölüşürler, veremem yani. Hint kınaları, telefonlar giremem.
Korkuyorum 500 kilo hurma almış.
Biraz saat belki, belki biraz hurmalar falan. Bakacağız, bakacağız. Karlıysa belki dört bir yanaya ortak bile olabiliriz yani.
Allah yardımcımız olsun. Bizler bir grubu daha veda edeceğiz ama konuşmayanlardan kaçıyorlar. Allah sizi ne yapmasın? Nereye kaçıyorsunuz? Ben size böyle mi öğrettim? Evet. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hüzünlüyüm, iyiyim ama üzgünüm biraz ayrılacağım için. <laughs> Nereye poz vereyim?
Biz nedense mutluyuz biliyor musunuz? Niçin biliyor musunuz? Allah'ın misafirleri buradan eksilmesin. Çünkü gidecekler, tekrar gelecekler. Onlar öyle niyet ettiler.
İnşallah hocam. Her şey için teşekkür ederiz. Çok güzeldi her şey.
Firmamız hakkında yurt dışından mı geliyoruz? Nereden geliyoruz? Türkiye'den. Neresinden? Yurt dışından gelenler de var. Onlarla da konuşacağız.
Soru neydi falan diyorum. Çanakkale'den geliyorum.
Peki Çanakkale'den buraya gelirken bizi tanımıyordunuz. Neler yaptınız? Neler düşündünüz?
Yani Zeynep hocam olduğu için gözü kapalı geldim zaten. O yüzden zaten güvenerek geldim. <laughs>
Elhamdülillah. Turumuza devam ederken kaçanlar kimlerdi? Gel gel. Burada da kaçanlar var. Evet. Tekrar mı geleceksin?
<laughs> İnşallah.
En güzel hatıra işte.
Gel gel. Gel kaçma gel.
Gözlerim çok göz şu halime bakın uyuyorum.
Taş çaldığını söyleyeyim mi şimdi kameradan?
Ben taş çalmadım. Bütün haklarım <laughs> saklıdır. <laughs> Kesinlikle öyle bir şey yok. Hepsi
Mekke'den taş çalmış, bana verdi geri. Telefonunu ne zaman alacaksın?
Allah ne zaman nasip ederse beni tekrar <laughs> çağıracak o zaman gelirim.
Tamam, bir daha geldiğinde telefonunu alacak inşallah. Var mı başka bir şey? Evet, şöyle toplu bir video çekiyoruz şimdi. Herkes bir baksın. Şöyle bir toplanalım. Son bir isteğim var sizden. Kıymetli umreciler, bir kafilenin daha sonuna geldik. Öyle güzel bir kafileydi ki hepsi hanımlardan oluşuyordu. Allah'ım razı olsun. Allah'ın misafirleri, Resul'ün emanetlerini biz tekrar buradan uğurlayacağız inşallah. Esselamu Aleyküm. El sallayabilirsiniz hanımlar.